Merhaba çocuklar. Bir kez daha birlikteyiz. Bugün matematik dersinde paralarımız konusunu işleyeceğiz. Peki bu paralar bizim ne işimize yarıyor çocuklar? Aslında günlük hayatta aldığımız her şeyi biz neyle satın alıyoruz? Parayla satın alıyoruz. Mesela siz e, okula geldiğinizde anne babanız sizlere harçlık veriyor. Siz nereye gidiyorsunuz? Kantine gidip kendinize çikolata alıyorsunuz ya da simit alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Para veriyorsunuz. Ya da çocuklar bakın giydiğiniz bütün elbiseler, pantolon, ayakkabı hepsini biz yine ne yapıyoruz? Parayla satın alıyoruz. Evde içtiğiniz suyu bile çocuklar biz aslında parayla satın alıyoruz. Bu yüzden paralar bizim çok işimize yarıyor. Tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Ee, şimdi çocuklar Türk lirasını yani Türk parasını çok iyi bilmeniz lazım. Ben bu yüzden kısaca ona değinmek istiyorum. Türk lirasında çocuklar kağıt para var, bir de bozuk para var. Biz bozuk paralara aslında madeni para diyoruz. Şimdi ben size en küçük Türk parasını yani madeni parayı yani bozuk parayı tanıtacağım. Bakın bakalım. Burada ne var çocuklar? Bir kuruş var. Bu bir kuruş en küçük Türk lirasıdır. Diğerinde ne var çocuklar? Beş kuruş var. Bakın beş kuruş. Diğerine geçiyoruz. Burada da on kuruş var. Hemen diğerine geçiyoruz çocuklar. Burada da yirmi beş kuruş var. Bunların hepsi çocuklar bozuk paradır. Yani madeni paradır. Diğer bir adıyla demir paradır çocuklar. Bakın burada ne var? elli kuruş var. Hemen yanında en büyük madeni paramız var. bir T L. Çocuklar bunların bir de yazılışları var. Nasıl yazılıyor? Mesela ben buraya ne dedim? bir kuruş dedim. bir kuruşu ben aslında şöyle de gösterebilirim. bir kuruş, kuruşu kısaltabilirim. Nasıl yazabilirim? bir K ile R yazıyorum, yanına da nokta bırakıyorum çocuklar. Kuruş, bir kuruş. Ya da on kuruşu nasıl yazacağım? on kuruş. Nasıl yazacağım? on yazacağım. Yanına da kuruşun kısaltılmışını yazacağım. Ya da diyelim ki elli kuruş yazacağım. elli kuruş. Ben bunu nasıl yazacağım? Yine elli yazacağım. Yanına da kuruş yazacağım. Evet çocuklar, mesela bu bir kuruştu değil mi? Ben altına o zaman bir kuruş yazabilirim. Bu beş kuruştu. Ben buraya da beş kuruş yazabilirim. Bu on kuruştu. Buraya da on kuruş yazabilirim. Bu yirmi beş kuruştu. Ben buraya da yirmi beş kuruş yazabilirim. Çocuklar bu paraları daha önce görmüş olmanız lazım. Burası da elli kuruş. Bu da bir T L. Çocuklar ben bir T L'yi başka şekilde de gösterebilirim. Çünkü Türk lirasının amblemi, sembolü bu şekildedir. Yani ben buna bir T L bu şekilde de gösterebilirim. Gelin bu bozuk paraları, yani demir paraların gerçeklerine bakalım bir de. Bakın bu gördüğünüz çocuklar bir kuruş. Onun yanındaki yine beş kuruş. Onun hemen yanındaki on kuruş. Onun da hemen yanındaki yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir T L çocuklar. Bunlar bizim madeni paralarımız. Şimdi en küçük kuruşumuz bir kuruştur çocuklar ve bu bir kuruş genelde bir kuruşla biz hiçbir şey satın alamayız. Çünkü ben de çok görmüyorum. Günlük hayatta ben bir kuruşu çok nadir görüyorum. beş kuruş da çok az bulunur. Genelde hangileri var çocuklar? yirmi beş kuruş var, elli kuruş var ve bir de bir T L var. bir T L'nin sembolü nasıldı çocuklar? Bu şekilde gösteriliyordu, öyle değil mi? Peki çocuklar gelin ben size küçük bir örnek vereyim. Yani bu beş kuruş. Bakın ben buraya bir tane beş kuruş yazdım. Ben buraya bir tane beş kuruş daha yazdım. Bakın aradaki işaret ne çocuklar? Toplama işareti. Artı. İki tane beş kuruş ne edecek çocuklar? Aslında biz beş ile beşi toplarsak, çünkü aradaki işaret toplama işlemi, cevabı da buluruz. E beş, beş daha, bu aslında beşer beşer ritmik saymadır. beş, on. beş, beş daha on ediyormuş. O zaman bu beş kuruş ile beş kuruşun toplamı on kuruş ediyor. Ya da şöyle bir şey yapayım çocuklar. bir kuruş artı bir kuruş artı bir kuruş. Arada noktaları da unutmayalım. Artı bir kuruş. bir, iki, üç, dört artı bir kuruş. Şimdi bakıyorum çocuklar. Aradaki işaretler yine nedir? Toplama işaretidir. Peki kaç tane bir kuruşum var? Bak bir, iki, üç, dört, beş tane bir kuruşum var. Toplama işlemi olduğu için hepsini toplayacağım. Eşittir beş kuruş. Çünkü hepsi birer birer olduğu için birer birer sayıyorum çocuklar. Gelin bu sefer on kuruşlar için yapalım. Bakın bu on kuruş artı on kuruş artı on kuruş artı on kuruş. Artı kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, on kuruş. Bakın aradaki işaretler yine nedir çocuklar? Toplama işareti. Topluyorum çocuklar. Bakın bu on kuruş, bu da on kuruş, bu da on kuruş, bu da on kuruş, bu da on kuruş. O zaman bu aslında çocuklar onar onar ritmik saymadır. Onar onar sayacağız. Çünkü her biri on kuruştur. E onar onar sayayım. Bakın on, yirmi, otuz, kırk, elli. O zaman bu ne olur? elli kuruş olur, öyle değil mi çocuklar? Çünkü beş tane on kuruşumuz var. elli kuruş oldu. Peki şimdi elli kuruşlar için bir şey yapalım çocuklar. Bakın bu elli kuruş olsun. Artı bu da elli kuruş olsun. Peki bu ne olacak çocuklar? İki tane elli kuruş ne olacak? Aslında çocuklar cevabı çok basit. İki tane elli kuruş. Ben burada hemen göstereyim sizlere. İki tane elli kuruş. Bakın burada bir elli kuruş var çocuklar. Burada da bir elli kuruş var. İki tane elli kuruş. Bakın burada iki tane elli kuruş yazmışım. İki tane elli kuruş çocuklar bir lira ediyor. bir lira. İki tane elli kuruş bir lira ediyor. Peki ben bir lirayı nasıl yazacağım çocuklar? Türk lirasının sembolü. Bakın bir lirayı da bu şekilde gösteriyorum. Ya da bir T L şeklinde de yazabilirim. bir T L. Biz T L'yi de kısacası lira olarak okuyoruz çocuklar. Yani bir lira. bir T L bir lira demektir. Gelin çocuklar bir de buradan bakalım. Bakın burada iki tane elli kuruş var. iki tane elli kuruş var. Pardon, özür diliyorum. iki tane beş kuruş var çocuklar. iki tane beş kuruş kaç ediyormuş? on kuruş ediyormuş. Bakın iki tane beş kuruş, beş beş daha on. on kuruş ediyor. Peki yan tarafa bakalım. Bakın burada beş tane on kuruş var. Bakın her biri on kuruş olduğu için onar onar sayıyorum. Bakın onar onar sayıyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Bakın elli kuruş etti. Çünkü beş tane on kuruş var. Hemen yan tarafa bakalım çocuklar. Yan tarafta ne var? iki tane elli kuruş var. iki tane elli kuruş da ne ediyor çocuklar? bir lira ediyor. bir T L. Peki beş, bir de bir liralara bakalım çocuklar. Kaç tane bir lira var burada? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bir lira da çocuklar beş T L ediyor. Birazdan kağıt paralarımıza da geçeceğiz. Bir de yirmi beş kuruşlara bakalım çocuklar. yirmi beş kuruşlara bakalım. Bakın bir, iki tane yirmi beş kuruş. Ne ediyormuş? elli kuruş ediyormuş. Eğer iki tane yirmi beş kuruş elli kuruş ediyorsa çocuklar, dört tane yirmi beş kuruş da bir lira eder o zaman. Çocuklar bizim bozuk paralarla ilgili, yani madeni paralarla ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Diğer derste kağıt paralarımızı anlatacağım. Kendinize şimdilik iyi bakın. Görüşürüz.